Ben başlarken iş yani bana dedi ki 500 bölüm. Ben de aynen böyle güldüm.
Beni babamla canlı yayında barıştırmasını isterdim ne olur demiş.
Dedi ki aya aya.
Bu programa geldiği için baban seninle konuşmuyor.
Haklı baban.
Evet, kaç kilosun şu anda?
52, 53 arası.
52, 53 arası.
Bizde sıra gelmez inşallah. Durduk yere gecenin başından niye huzurumuzu kaçırıyorsun?
Gökhan'cığım sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Allah aşkına yani.
Hassas bir konudayız şu an.
Bence kilo sırası.
Filmi anlat demiyorum ama yani bu filme ne yapmak istiyorsunuz diye sorayım daha doğrusu.
Bu filmle mi ne yapmak istiyoruz?
Evet.
Bu filmle yapmak istediğimiz şeyi yaptık zaten. Filmi çektik. Yani biz bir yol açmaya çalışıyoruz. Gerçekten öyle.
Evet.
Bir yol açmaya çalışıyoruz.
Yo, ben yedim lafı da size kahkahası kaldı. Oğuzhan bu şarkıları yazarken nereden ilham alıyor? Nereden demedim. Nereden ilham alıyor diye.
Açılırsanız beyaz üçlük dörtlük yapar adamı.
Estağfurullah.
O yüzden <laughs> Tamam.
Ama açıl biraz, açıl biraz açıl. Ben mesela şöyle bir soruyla başlayayım. Beni neden düğüne davet etmedin?
Tamam, sor.
Ayrılırken en son ne söylersiniz diye.
Eyvah. Neler demişler?
Karaktersizliğine mavi boncuk tak da şerefsizliğine nazar değmesin demiş. Cep telefonuyla yaptığınız en büyük hata nedir dedik seyircilerimize. Sorduk. Dedi ki sevgililerime ayrı ayrı mesaj göndereyim derken yanlışlıkla grup kurmuşum demiş. WhatsApp. Bu fani dünyaya tek geldik tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz demiş. Bu programda Beyaz Show'da neyi sevmiyorsun? Evde izliyorsun, yıllardır tanıyorsun. Neyi sevmiyorsun?
Seni.
Annenizin en çok söylediği cümle diye arkadaşlarımıza kağıt dağıttık. Hemen gelenleri okuyorum. Namaz kılarken sesli bir şekilde annem Allahu Ekber diyorsa sesli bir şekilde
Bu kadar müthiş bir orkestra, müthiş bir ışık, müthiş bir stüdyo. Senin takım elbiseni koy, yapar programı zaten yani.
Peki niye geldin programa? Senin bile para kazandığın bu ülkede para kazanamayan gençlere ne tavsiye edersin mesela?
Talk show yapsınlar.
Ayrılırken en son ne söylersiniz diye, tırnağı kırılacak diye mandalina bile soyamayan kız için hamsi temizleyen bir kızı üzdün demiş. İlk aşkın hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum tabii.
Mahalleden mi, okuldan mı?
Mahalleden 14-15 yaşında falan.
Çılgınca, delice bir sevgi değil mi?
Tabii ki.
Romantik, Duygusal insan.
Duygusal insanlar.
Ağlamalar, sızlamalar.
Oo tabii tabii.
Mektuplar, gitmeler, gelmeler.
Yani cep telefonu vardı o zaman, o yüzden.
Seyircilerimizin evlenme teklifleriyle ilgili bir iki bir şeyi vardı. Onları hemen buradan söyleyeyim. Al şu yüzüğü, yarın gel işe başla demiş. Eski sevgilimin Senin için diyorlar ki yani böyle her türlü ünlüyü kanalına alır diyorlar. Yani alamayacağın adam yok diyorlar. Beni niye mesela alamadın kanalına? Gücün mü yetmedi? Yok. Aşkınız için en garip neler yaptınız diye sormuştuk. Lisede fizik hocama aşık oldum. Arkadaşların gazına gelip çiçek aldım. Benim aldığım çiçekle Türkçe hocasına evlenme teklifi etti demiş.
Beyazıt benden bir iki yaş büyük. Ben abimi bekliyorum. Ondan sonra o evlendikten sonra ben de evleneceğim.
Ben işte tamam ben de bekarım ama işte telefon başında harcamadım yıllarımı.
Telefonun başında çaresiz bekliyor, bekliyorum.